Gibi, şiir bilgisi kitabı gibi. Şimdi bu adamı da iyi bilmemiz lazım. Sınavlarda bunu mutlaka bize soruyorlar. Geldik Fuzuli'ye. Fuzuli'de de gene bir aşk acısı, bir hüzün, bir melankoliyi göreceğiz. Şimdi Fuzuli evladım en önemli özelliklerinden birincisi Azeri lehçesiyle yazıyor. Azeri lehçesiyle yazıyor. Ve sade bir dili var. Dönemindekilere göre çok sade bir dili var. Bu adam Fuzuli gazel şairi olarak biliniyor. Bu adamın sevdiği en çok şey aşk acısı. Zaten o yüzden kendine bir Fuzuli lakabını, yani gereksiz anlamına gelen Fuzuli lakabını seçmiş. Aşk acısını çok seviyor. Aşk acısından mutlu oluyor. Hatta aşk acısıyla mutlu olduğunu o kadar çok dile getiriyor ki bu konuyla alakalı herhangi bir şiir görürsen Fuzuli'ye ait olduğunu unutma. Ve en önemli özelliği de Fuzuli'nin aşktan bahsettiğimiz normal senin yaşadığın abaza aşk değil. Aşk, tasavvufi aşk evladım. Anlatabildim mi? Yani Allah aşkı. Divanı var yine diğer divan şairleri gibi. Leyla ve Mecnun yine çok güzel bir mesnevi, ilahi aşk anlatan mesnevi. Şikayetname'de devrin yöneticilerine yolladığı bir mektup evladım. Devam ediyoruz.
Hocam, Arapça dersi gibi ya.
Bak efendim evladım. Arapça dersi gibi ama yapacak bir şey yok evladım. Bunları öğrenmen gerekiyor. Çünkü üniversite sınavlarında bunlar senin iyi bir bölüme girmeni sağlayacağını yardım.